Vaşak kuş yakalayıp karnını doyurmak istiyor fakat sürekli başarısız oluyor. Yine de her gün geri gelip şansını deniyor. Her denemede tekniğini geliştiriyor. Böyle bir av kararlılık gerektirir. Onun kararlılığından ve becerisinden şüphe yok. Kuşlar ara sıra pençesinden kurtulsa bile o doğuştan avcı. Ve üstelik bütün bunları tek gözü körken yapıyor. O özel bir vaşak.